Merhabalar arkadaşlar, YouTube özel ikinci çekilişimizle beraberiz. on sekiz, on dokuz ve yirmi Mayıs'ta sekizer adet Arcade Hecarim ve Zümrüt renk paketi dağıtıyor olacağım. Tek yapmanız gereken YouTube'a abone olmak, videoyu beğenmek ve yorumlara Discord adınızı yazmak. Kazananlara Discord üzerinden ulaşacağız. Hepinize iyi şanslar. Şifa videosu. Yeni metayı hangi A D carry? Hiç, yeni meta nasıl olacak hiçbir fikrim yok bu arada. Hani tank metası mı olacak? Assassinler aynı O P olmaya devam edecek. A D carry'ler güçlü mü olacak? Hiç bilmiyorum. Tank metası olacak mı? Hiçbir fikrim yok yani. Ben bağdaştıramadım. H P armor buff'ı gelince neden tank metası olsun? Yani o tam konsepti kavrayamadım. Hep beraber göreceğiz bence ya.
Who questions my ability?
Yani teoride hyper carry'ler daha iyi olur. Vayne mesela. Ama teoride. Ne aldık? Samira. Samira Wincher ya alalım.
You want stuff?
Ezreal'ın içinden geçeriz. Güzel bir Nautilus sar bize. Ustam. Hadi oğlum sar bir Nautilus. Evet, no no. Yer, yer ver diyorum. No no diyor bana. Lux ne oğlum, salak mısın ya sen? Adamın aldığı pike bakar mısın? Rünlerimiz okey mi? Taliyah'yı karşısı aldı. Bizimkisi Taliyah gösteriyordu. Taliyah mı banlasak artık ya? Samira'yı çok bozuyor çünkü.
Name's Samira.
Lux görüp Braum alması da troll.
Try not to
Bizimkinin Lux alması da troll. Çok fazla troll var.
I'd be average, but I can be savage.
So many trolls. Doran Blade başlayabiliriz bu lane'de aslında ama yok ya. Power Spike çok geciktiriyor. Aha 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 aha. Çalma işte oğlum ya. Aa, Dark Harvest gerçi patladı yani Word onun için tabii de. Taliyah level iki bakabilir.
I'm bored.
O yüzden biraz dikkatli oynuyorum.
Fight me.
Oo. Kör mü bu herif? Hı hı. Ya önümden blok çık ki öleyim ben, değil mi? <laughs> It's okay. Kesebiliriz bunları.
Leave the cube, take the gauntlet. I never go.
Duracağım ben galiba ya. Grace gel. Potları boşa mı aldık biz?
Hope I get some blood on these boots. The color's a bit dull.
Oh.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Last person I loved thought I was too reckless. Their loss. An enemy has been slain.
<laughs> Nice. Clean, çok clean oyunu ya. Öldük mü? Buna da mı dive?
You look promising.
Bir daha. Oh!
Nice try. I am the beauty and the beast.
<laughs> Oh my god. Oh my god. Neler yapıyoruz öyle ya? Hayır. Okay, nice.
My folks keep telling me to settle down.
Altı stack Dark Harvest oldu Graves'in. Dakika beş. Şifalar hazırlıyoruz.
Sometimes I'm the hero, other times I'm the villain.
Buyurun. Buyurun.
Life's simple. Take the shot or lose the chance.
Okey. Kötü oldu. Kötü oldu ama yapacak bir şey yok ya. Taliyah gelmiş, direkt koşmuş.
I fake.
En azından biri shutdown'ımız yoktu. O yüzden çok kötü değil galiba ama kötü.
Those things mean little
Okey. Okey. Word.
to myself.
Word. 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 üç sıfır dört oldu Lux. Benim niye abi altı asistim var ya? Kill'imiz yok. Kill lazım bana.
Unstoppable. You have slain an enemy. Lucky for me, the last thing you saw was me.
Minyonları çal. Oh.
Every girl, there is a queen.
Şımardı Lux ama. Bak. Oğlum yapma lan. Onu doşladık bence. Ne oluyor lan?
Shut down. Maybe you should go over there.
Zaten her türlü ölüyormuşuz ya.
And Ezreal is victorious!
An enemy has been slain.
The Ascended
They own my people. They are wrong.
An enemy has been slain. Has destroyed a turret.
You're mine.
You have slain an enemy.
Oh, did I step on your moment? I feel most alive when I'm walking the line.
An enemy has been slain. You have slain an enemy. Your team has destroyed a turret.
<laughs> Nice.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Nothing more lethal than comfort.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Danger runs
Enemy killing spree.
sunset.
An enemy has been slain.
See that? Well-behaved women don't make it in Noxus.
Killing spree.
Some choose steel, others bullets. One
Rampage. An enemy has been slain.
idiot. I am the beauty.
Nice. Uf. Base zamanı mı?
Your team has destroyed a turret.
Yoksa buna mı dive?
My folks keep telling me to settle down.
Unstoppable.
<laughs> Not myself.
<laughs> Collector.
Last person I loved thought I
Shut down.
Tak.
was too reckless.
Tak. Tak.
They lost.
Itemlara bak benim. Dakika on dört. Aman Allah'ım. Rün gösterir misin? Gösterelim. Rün böyle. Şu, şu yanlış girdim.
If they think I kill for fame and
Üçüncüye girmem lazımdı.
Your team has destroyed a turret.
<laughs> Ezreal'ın ölüşe bak. Wow.
Your turret has been destroyed. An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. Enemy double kill. An enemy has been slain. Your team has destroyed an inhibitor. Double kill.
Oh, excuse me a moment.
Ne boka yarıyor bu?
Shut down.
Oh, yoruldum ya. Acıktım valla.
You have slain an enemy.
Mana olsa. Ne aldık? Infinity. Ninja tabii. Ezreal ne yapıyorsun bro? Ago Julu altıncı ay hoş geldin.
An enemy has been slain.
Bir bakalım.
Oh, how great. Feel to
Flash atmayacağım.
Your turret has been destroyed. Rampage.
I feel most alive when I'm walking the line.
You have slain an enemy. Kill. Ace.
<laughs>
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret.
Not sorry.
Your team has destroyed a turret.
There is a queen.
A summoner has disconnected.
Pentamızı yine çaldılar ya.